Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle böyle bir oyun oynuyoruz. Ben adını bilmiyorum. Bugün yine yanımda Mahmut dayım var.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım. Emir'le beraberiz. Bugün size güzel bir video çekeceğiz.
Arkadaşlar o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bilmediğim bir oyun oynayacağız. Mahmut dayımla demiştik. İki tane ben yaptım. Şimdi iki tane Mahmut dayım. Şimdi Mahmut dayıma verdim.
Evet. Bugün bir Emir bir ben oynuyorum. Eskiden olduğu gibi. Eskiden böyle oynardık çok. Beraber. Evet.
İki tane, şimdi bir tane o yaptı.
Bir tane ben yaptım.
Aslında arkadaşlar bu oyunu çekebilirim. Veya çekmesem daha iyi olur. Şimdi ikinci oynayışını Mahmut dayım yapacak.
Evet, ikinci oyunu da aldık. Şimdi Emir oynuyor.
Şimdi ben oynuyorum. Kafam şu anda çok karıştı. Aha, buldum.
Evet arkadaşlar, basit görünüyor ama çok güzel bir oyun. Zevkli, eğlenceli bir oyun.
Arkadaşlar bu beceri oyunu. Yani tavsiye ederim. Yani çok beceri oyunu. Şu anda aklım gitti. Ne yapacağımı çok şaşırdım. Heh, yaptım. Şu anda iki tane ben yaptım. Şimdi sıra Mahmut dayımda.
Evet, eskiden olduğu gibi yine beraber
Orada demir parça var.
oynuyoruz ve çok hızlı bir oyun bitişi oldu. Biraz da şans oldu arkadaşlar.
Aynen.
Evet.
Yanlış bir şeye bastı.
Evet, şu an ikinci oyunu da aldık.
Arkadaşlar bir yıldız unuttu ama yıldızlar önemli değil. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Yok. Aklım şu anda çok karıştı. Ha, buldum.
Şimdi birinci oyunu yaptık. Bunu da çekebilirim ama çekmeyeceğim. Minyon çekeceğim ben. Arkadaşlar Minyon da güzel bir oyun aslında. Yani Subway Surf gibi ama ondan biraz daha şey böyle kıvrık falan filan olabiliyor. Bu da iki de hemen bitti. Sıra Mahmut dayıma veriyorum.
Evet. Giderek hızlanıyoruz arkadaşlar.
Direkt bir de daha zorlaşıyor.
Hem zorlaşıyor hem de biz hızımızı arttırıyoruz.
Aynen Mahmut dayımın dediği gibi. Mahmut dayımın son. Acaba başarabilecek mi? Şu anda iyi ilerliyor. Hem de çok iyi ilerliyor. Şu anda Mahmut dayımın kafası karıştı gibi gözüktü.
Biraz karıştı tabii. Ama bitireceğiz. Son kaldı.
Ve bitti. Biraz zordu çünkü gitgide zorlaşıyor. Şimdi ben süre tutacağım kendime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şu anda çok kafam karıştı. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bunu
Ölecek.
şunu şöyle olmadı. Şöyle şuradan bağlantılı olması lazım. Heh, buldum. Bulamamışım. Arkadaşlar yaparım demeyin. Zor bir oyun çünkü. Hemen çok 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 kolay, siz yapamıyorsunuz falan demeyin. Biz de zar zor yapıyoruz. Sonunda buldum. Aslında bulamamışım. Çok zor arkadaşlar. Yapamadım. İpucu yaptım.
Nasıl ipucu? İpucu unuttum. Heh. Oraya tamam. İlke bu parça. Sonrasında bu parça.
Tamam, tamam.
Tamam.
Değil.
Yok şu parça.
Şu, evet.
Dur. Arkadaşlar zor. Bütün şeyleri bitirdim.
Bunu oraya almam lazım.
Heh. Nasıl alacağımı ben biliyorum. Şu anda çok karıştı. Şunu şuradan çıkarmamız lazım. Bunu şöyle yapacağız.
Tamam.
Oradan gelecek. Mahmut dayım çok hızlı bir şekilde bana gösterdi.
Şu şey.
Bunu aşağıya alacağız. Sonra ve oldu. Bir tane yıldızı kaldı ama sorun değil. İki tane yaptım. Sıra Mahmut dayımda. Mahmut dayım biraz ses ver.
Evet arkadaşlar. Biraz zor bir oyun. Giderek zorlanıyoruz. Az önce Emir'le beraber oyunu almakta biraz zorlandık ama
Zorlandık. Gerçekten 2 saniyede yaparım falan filan demeyin.
yine de aldık tabii oyunu.
Yani bilenler vardır. Hatta çok oynayanlar, dünya birincileri falan filan vardır. Ama çok sanmıyorum o kadar 15 milyon kişi falan filan bunu oynadığını sanmıyorum. Bunun ismini bilmiyorum ama başlıyor. Ne yazacağımı düşüneyim. Mahmut dayım yaptı. Son bir iki dakika kaldı. Zor oyun. Hem de çok zor oyun. Bunu 2 dakika yaptım. Diğerleri gibi çok zorlamadı beni. Hani zorlayanlar olursa şeyi kullanırız. İpucunu.
Bu da aynı oldu. Yani başta böyle gösteren vardır.
Evet arkadaşlar, bazen karışabiliyor. Karıştığı zaman işte biraz toparlamak zaman alıyor. Ama karıştırmadınız mı çok güzel ilerleyebiliyorsunuz.
Arkadaşlar ben bunu bir yarım saat sonra falan yayınlı yapacağım. Çünkü evde internet var. Burada internet olmadığı için annem de bana çok kızıyor. Şöyle yap, çok internetin bitirme. Şu anda annemin mobil verisinden kullanıyorum. Mahmut dayım da bitirsin. Ben de bitireyim, öyle videoyu bitiririz. Bitti mi Mahmut dayı?
Evet. Şu an benim oyunum bitti. Siz oynayacağım.
20 elmas falan filan geldi. Böylelikle bitirelim. Mahmut dayı güzel senin oynayışın.
Teşekkür ederim Emir'ciğim. Herkese buradan selam söylüyorum. Evet, bu oyunda herkese başarılar.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar Mahmut dayım söyleyemedi.
Evet, herkese bay bay arkadaşlar.
Tam.
Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere.